Neyi yaptın?
Söyleme söyleme, o tikini tetiklediler.
Ha, tamam. Hangi orospu çocuğu?
Hangisiyse Allah rahmet eylesin.
Orospu çocuğu doktor. Ananı Sikerim seni.
Doktor yaptı. Ya,
Doktor yaptı yarrağı
Ananı çok pis siktim. Sen
Geçmiş olsun doktorluğunuz hocam.
Hepinizi bıçaklayacağım, bütün doktorları. Ha bak tehdittir. Onu bulamayacağıma göre hepsini bıçaklarım basit.
<laughs> Elbet bir tanesine denk gelir değil mi?
Ya arabayı süren sarhoş mu amına koyayım? Bir öndeyim bir arkadayım. Anasını sikeyim, ne oluyor?
Sağlama yapıyor.
İlk önce vurulacaklar listesinde Hayri var amına koyayım. Keltoş.
O arabayı kullanan mı?
Evet, onu vuracağım.
Orospu çocuğu.
Çok çok net diyorum bak, tehdit değil.
Dur, o listeyi saymadan ben hepinizden özür dilerim.
Ne için?
O yiyeceğiniz ekstra ceza için.
Kısmet değilmiş.
Senin
kötü yanlış pozisyon.
Kaze.
Çıkamadın da tutamadık seni.
Bana oraya geç dedin diye algıladım ben.
Ya ben o sağına sana